Yani o kadar sevindim ki Akif benden rica edince hemen evet dedim, hemen. Bir kere sizin gibi bir çalışana ihtiyacımız var. Ayrıca bu kadar güzel, bu kadar zarif bir hanımefendiye nasıl hayır diyebilirim?
Tövbe. Şimdi Yamancığım, biz Suzan Hanım'ı ne kadar güzel, ne kadar zarif olduğu için bu işi önermedik. Suzan Hanım organizasyon hususunda gayet yetenekli ve başarılı bir insandır. O yüzden önerdik. Bunu öncelikle bir açıklığa kavuşturalım canım. Ayrıca da Suzan bizim kıymetlimizdir, aile dostumuzdur. Ona yapılan yanlış bize yapılmış sayılır.
Evet, merak etme Akif'ciğim, sıkıntı yok. Ailemiz büyüyor, ne güzel. <laughs>
Bir bakar mısınız Yaman Bey?
Ne var, ne oldu?
Sahne düzeni tamamlandı da bir görmenizi istedim.
Geliyorum, geliyorum. Gördüğün gibi çok ihtiyacımız var. Yetişemiyorum yani. Hemen başla lütfen, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Hadi, neresiymiş?
Artist la.
Akif, niye bozdun adamı? Sadece iltifat etmeye çalışıyordu.
Etmesin. Sadece iltifat etmeye çalıştı diyor ya. Hala ya Allah Allah etmesin efendim, iltifat falan etmesin. Bu ne garip bir adam böyle ya. Ben ömrümde böyle birini görmedim ya. Gördüğü her güzel kadına böyle bir yanlayayım, bir iltifat edeyim, bir flört edeyim. Bu, bu ne ya?
Sana ne? Sana ne Akif? Sen ne karışıyorsun? Belki Suzan'ın hoşuna gidiyor, belki Suzan'ın gönlü var.
Var mı?
Ay yok canım, saçmalamayın.
Ay yok canım saçmalamayın diyor işte kendisi. Demek ki yok. Ya vallahi ben artık bu nedir ya? Herifin peşinde koşmaktan bir hal olduk. Yarın açılışı var dükkanın. Yarın açılışı var ya. Adam hala orada flört edeyim de şurada burada ya. Gideyim şu arkalara bakayım ben bari. Millet ne yapıyor? Tövbe yetişemeyeceğiz. Yetişemeyeceğiz ya. Bu ne ya? Hala orada kalkmış neler diyor ya. Tövbe ya.
Ay neyse, onu bunu boş ver de. Ben gerçekten günlerdir iş aramaktan sinir hastası olacaktım Nebahat. Yani o kadar mutluyum ki şu an, çok şükür.
Hayırlı olsun. Senin adına ben de sevindim.
Teşekkürler. Teşekkürler de Nebahat, sen iyi misin? Bir böyle canın sıkkın gibi.
Ya yok Suzan yok. Vallahi bu Akif'in derdi herhalde beni böyle delirtip tımarhaneye atmak sonunda.
Ne oldu?
Şu anda Akif'in cebinde bir kadın fuları var ve o fular benim değil.
Kimin peki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Aa, E sorsana. Böyle oturup kurulacağına sor.
Sorayım değil mi? Yani ben niye burada susuyorum da böyle şişiyorum? Sorayım hesabını. Akif.
Dur dur ben getiririm onu şimdi, göndereceğim, bekle. Konuşun. Akif, ne var seninle bir şey konuşacakmış.
Ne oldu ki?
Git yanına.
Tamam hadi sen ver. Bu ne ya? Bu ne Allah'ını seversen bu ne ya? Bu nedir ya? Pansiyonun otel pikesi gibi böyle masa örtüsü mü olur Allah'ını seversen? Bir de diyor ki Fransa'dan aldım diyor. Ya bırak. Vallahi bunu Eminönü'nden almadıysa ben de adam değilim. Bu ne ya?
Akif, o fular kimin?
Ne fular Nebahat ya? Masa örtüsü diyoruz. Fular nereden çıktı ya?
Akif, senin şu cebindeki şu fular kimin?
Ha, ha bu fular. Ha, bu ne, nereden çıktı? Nereden çıktı bu fular? Ya bu şeyin ya. Ee, şey ya şeyin. Aman Nebahat, iş görüşmesine bir tane kızcağız geldi. Ondan sonra görüştük filan, biz beğenmedik kendisini, işi almadık. Giderken de fularını düşürmüş gariban. Ee, tekrar gelip sorarsa diye ben de aldım cebime koydum ki ortalık karışık ya. Hani bir yerde kaybolmasın, ben geldiğimde kendisine takdim edeyim gibisine şey yaptım. Sen ne düşündün ki?
Sordum sadece.
Yok, sadece sormadın. Bu sadece sorma bakışı değil. Sen kesin bir şey düşündün. Ne düşündün söyle bakayım.
Hiçbir şey düşünmedim Akif, sordum sadece.
Ya bırak. <laughs> Seni biliyor. Şey sandın sen değil mi? Ben ben tahmin edeyim dur. Ben tahmin edeyim. Böyle çok güzel, çok alımlı fıstık gibi bir kadın bunu düşürdü. Ben de gittim düşürdüğü yerden aldım. Bir kokladım, Allah miski amber gibi kokuyor. Böyle bir koku yok. Aldım bunu cebime koydum. Arasını da çıkarıp çıkarıp böyle diye kokluyorum. Öyle mi düşündün ha? Av köpeği gibi.
Saçmalama Akif, saçmalama. Hiçbir şey düşünmedim, sordum sadece. Senin de diline düşmesin insan. Tamam, kapatalım bu konuyu.
Böyle kolay kapanmaz bu konu. Bu Akif'in de bir özür hak ettiğini düşünüyorum çünkü.
İyi tamam, özür dilerim.
Tamam, özür dilerim böyle kuru kuruya. Kuru kuruya özür mü olur ya? Öyle kuru kuruya özür olur mu? Şişt, öp bakayım.
<laughs> Allah Allah. Ah.
Of. <laughs> Ya ne boşum ya. Ne boşum benim sarı fırtınam, benim güzelim. Hiç ben senin üstüne gül koklar mıyım ya? Olabilir mi hiç öyle bir şey ya?
Bugün Dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.